Bundan tam 110 yıl önce Sarıkamış'ta milletin sinesine dokunan soğuk yangına karşı aziz kahramanlarımız nasıl bir direniş gösterdiyse Doğu cephesinde aynı ruhu biz Çanakkale'de de gördük. Bu ruh 1453'te İstanbul'u fetheden ruhun ta kendisiydi. Bu ruh 15 Temmuz'da Batı emperyalizminin gayrimeşru çocuklarına karşı yaptığı direnişteki ruhun da ta kendisiydi. Ezanlarımız ve ozanlarımız hep var olsun diyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Aynalı beşikte yavrum bebek bebek. Aynalı beşikte yavrum bebek bebek. Büyüttüm besledim hasret.